Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyamet günü üç kişinin getirileceğini, üç kişinin de yaptıklarının karşılıksız kalıp cehenneme atılacağını haber veriyor. Üçünün de temel sebep samimiyetsizlik ve ihlassızlıktır. Gelecek bir insan şehit olmuş, Rabbimiz Celle Celaluhu soracak ondan, neden şehit oldun, neden canını verdin buyuracak. Senin rızan için şehit oldum. Rabbimiz buyuracak ki hayır. Kahramanlığını ispat etmek için ne kadar cesur desinler diye savaşırken öldün, senin benden alacağın bir şey yoktur buyuracaktır. Gelecek hayırsever zengin vermiş. Rabbimiz soracak ondan, neden verdin? Senin rızan için verdim. Rabbimiz buyuracak ki hayır. Cömertliğini ispat etmek için, insanların beğenisini almak için, insanlar bu kadar merttir, bu kadar yardım ediyor insanlara, insanlardan beğeni almak için yaptığın, o da yaptıklarının karşılığını alamayacaktır. Gelecek alim çok güzel konuşuyor, çok güzel kitaplar yazmış, çok güzel okuyor, çok güzel eserler yazmış. Rabbim soracak ondan, neden yaptın bunu? Senin rızan için yaptım. Rabbimiz buyuracak ki hayır. İnsanların beğenisini almak için bu çok güzel konuşuyor, çok güzel okuyor, çok güzel kitaplar yazmış diye almak için o da karşılığını iyilik olarak göremeyecektir. Kıymetli kardeşlerim, sadece ve sadece Rabbimizin rızası için yapılanları Allah kabul eder. Onun için samimi ve ihlaslı olmalıyız. Rabbim cümlemizi samimi ve ihlaslı olanlardan eylesin inşallah.